Hepinizi Adıyaman ve Adıyaman Belediye'miz ve Eskişehir Büyükşehir Belediye'miz arasındaki park yapımı ile ilgili protokol imzalama törenine hoş geldiniz diyorum. Daha önce meclisimize sunmuştuk bu protokolün yapılması için ve bizim meclisimizde normalde konular önce komisyona gider.
Evet.
Komisyondan çıktıktan sonra, fakat orada meclis üyelerimiz e, direkt dediler ki, hatta AK Partili meclis üyelerimiz de buna dahil, e, bütün siyasi partiler mutabakatla Adıyaman deprem bölgesidir. Hiç komisyona gitmesine gerek yok.
Sağ olsun.
Biz onay veriyoruz başkanımıza. Bu protokol hemen imzalansın, işlemler çabuk yürüsün diye oy birliğiyle ve ilk oturumda bu şekilde geçmişti. O nedenle burada tüm meclis üyelerime teşekkür ediyorum bu teveccühü gösterdikleri için, oy birliğiyle geçtiği için. Adıyaman gerçekten çok sancılı bir süreç yaşadı. altı Şubat depremleriyle beraber o bölgede etkilenen on bir il içinde en çok etkilenenlerden ve en geç yardım giden şehirlerimizden de bir tanesiydi.
Evet.
Eğer biz de orada bir park yaparak oradaki acılı yakınlarını kaybetmiş, hakikaten büyük üzüntüler çekmiş Adıyaman halkına küçücük de olsa bir destek olabileceksek Eskişehir halkı adına ne mutlu bizler için. Bizler o depremde Eskişehirliler olarak hem Büyükşehir Belediye'miz hem diğer belediyelerimiz hem de halkımızla beraber, hemşerilerimizle beraber büyük bir dayanışma örneği gönderdik. Belediye bütçelerinden yaptığımız yardımların yanı sıra aynı zamanda halkımızın bölgeye ulaştırmamız için bize ulaştırdığı yardımların da gerçekten bazen gözlerim dolarak hatırlıyorum.
Evet.
Hemen deprem sabahında başlayarak bütün Türkiye kenetlenmişti. Keşke böyle acılar yaşanmasaydı. Ama yaşandıktan sonra da gerçekten ülkemizin o kenetlenmesi bizim için çok önemliydi. Özellikle Türkiye böyle şu anda da zorlu bir süreçten geçerken biliyoruz ki biz her zaman halkımıza güveniyoruz, milletimize güveniyoruz. O büyük acılarda, büyük acıları nasıl savuşturduysak bu dönemde de demokrasimize ilişkin yaşanan bütün sancılı süreci de beraberce atlatacağız.
Eskişehir ve Türkiye'nin tüm şehirlerinde belediyelerimiz, diğer belediyeler çok güzel bir dayanışma örneği gösterdiler. Aslında yerel yönetimler deprem felaketi sonrası Türkiye'de ortaya koydukları dayanışmayla, depremzedelere olan yardımlarıyla dünyada belki de örnek model oluşturdular. Burada da bunun hakkını da teslim etmek lazım. Bugün burada yine yardımlaşmanın ve dayanışmanın en güzel örneğini bir kez daha ortaya koydunuz. Eskişehir halkı deprem sonrası Adıyaman'la, özellikle bizim şehrimizle de çok güzel bir dayanışma içinde oldu. Şu anda burada yaşayan, Eskişehir'e katma değer katan hemşehrilerimiz de var. E, bu tür dayanışmalar, yardımlaşma ve protokoller de e, inşallah hem kentlerimiz arasındaki dayanışmayı, Halklarımız arasındaki diyaloğu daha da arttıracak, daha da güçlendirecek. Artık Güneydoğu'da gerçekten Mezopotamya'nın bereketli topraklarında Eskişehir'le dayanışma içerisinde olan Ege'nin incisi olarak tabir ettiğimiz bir yeriniz, bir kardeşiniz de var. Bu kardeşlik protokolleri kentler arasındaki güçlü işbirliğini de arttıracaktır, dayanışmayı da arttıracaktır. Onun için bugün yapacağımız bu işbirliğinin, bu protokolün bundan sonraki süreçte de hem illerimiz arasında hem de belediyelerimiz arasında çok önemli bir adım olacağına ben inanıyorum. Yani Eskişehir inşallah şu anda entübe olan şehrimize siz oksijen olacaksınız işte. Şu anda şehir entübe. Bu şehir yavaş yavaş nefes alacak.
Evet.
Yavaş yavaş desteklerinizle, bu güzel çalışmalarınızla soluklanacak. Ondan sonra makine bağlı olmaktan çıkıp ayağa kalkacak, yürüyecek, koşacak.
Şöyle size de veriyorum başkanım.
Tamam başkanım.
Yanında da meclis kararımız var. Birini arkadaşlarımız size teslim edecekler.
Olur.
Birisi de bizde olacak.
İfade edeyim. Kıymetli dostlarımız, Adıyamanlı dostlarımız da sizlerle gurur duyuyorlar.
Eyvallah.
İnşallah bizler de burada kendimiz nasıl bir katkı, daha büyük katkılar da yapmak isteriz. İşbirliğimiz ve kardeş kentlerimiz ilişkimiz hep devam edecektir. Bundan emin olunuz. Adıyamanlılar hiçbir zaman için yalnız bırakmayacağız.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.